Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte nays uygulamasında onay verme işlemi nasıl yapılır, onay nasıl verilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bağlı hesap aile ve çocuğun karşılıklı onayıyla oluşturulur. Bağlı hesap oluşturma süreci yalnızca anne baba tarafından başlatılabilir. on iki yaşından küçük çocuklar aile onayı olsa da nays kullanamazlar. Bu bilgiyi verelim. nays uygulamasında siz de onay verme işlemi yapmak istiyorsanız e, çocuğunuzun hesabınızı hesabını kontrol edebilir, bağlı hesapları ekleyebilir ve bu hesabı ekledikten sonra çocuğunuzun nays uygulamasını kullanması için onayı verebilirsiniz. Bunun için bağlı hesapları tıklamanız ve buradan onayı gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.